Neşe Hanım kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün öküz helvası yapacağız. Ee, önce yağımızı az bir sıvı yağ ile tereyağımızı koyduk tavamızda erimeye bıraktık.
Bu e, bizim Bünyan yöresinin geleneksel bir tatlısı, öyle değil mi?
Evet, ben büyüklerimden böyle öğrendim.
O geleneksel usulde yapacağız ama değil mi?
Aynen, aynen.
Yani anam e, anam babam usulü yapacağız.
Başka bir şey katmayacağız. Unumuz. En son unumuzu kavurduktan sonra, rengini aldıktan sonra soğutup pekmezle yoğurarak sıkıp e, helva olarak yiyeceğiz.
Evet.
Şimdi unumuzu ilave ediyoruz ve kavurmaya devam başlıyoruz.
Evet. Neşe Hanım biraz renk dönmüş mü?
Evet, rengi olmaya başladı.
Evet.
Birazdan kapatıp biraz soğumasını bekleyeceğiz. Çünkü sıcakken yapmak daha zor.
Evet.
Soğuduktan sonra elimizle karıştırıp isteyen kaşıkla da yapabilir. Şekil verilir ama bizim büyüklerimiz elleriyle böyle sıkarak koyarlardı. Ben de öyle yapacağım. Elimle sıkarak.
Şimdi ne yapıyoruz? Biraz bekletiyoruz mu?
Evet, bunun soğuması gerekiyor. Unumuz oldu, kavurduk.
Evet. Evet.
Yani un kokusu ve un rengi dönene kadar kavuruyorsunuz.
Neşe Hanım bu iki kişilik değil mi? Yani iki kişi için hazırlandı.
Yani evet.
Evet, şu anda pekmezi katıyorsunuz.
Hı hı. Evet. Önüme çekmem lazım biraz.
Evet, bu kavurma işi ne kadar sürdü?
Ya on beş yirmi dakika o ununuzun miktarına bağlı. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Evet Neşe Hanım.
Şimdi unumuz biraz soğuduktan sonra e, azar azar ilave ediyoruz pekmezimizi. Kontrol edeceğiz ki çok cıvık olmasın. Daha sonra kaşıkla yediriyoruz bu şekilde. Hem topaklanma varsa onu gidermeye çalışıyoruz. Soğuduğunda da iyice ya kaşıkla ya elimizle servis edeceğiz.
Evet. Evet.
Şu an benim büyüklerimden gördüğüm kıvamda oldu. Daha fazla pekmez ilaveye gerek yok.
Evet.
Bizde böyle olur. E, tereyağı da olduğu için soğuyunca bu sertleşecek. Öyle sevilir, bizde öyle yenir. Sıcak olduğu için elimi henüz içine daldıramıyorum.
Yani peki neden buna e, öküz helvası demişler? Bir bilgi var mı bu konuda?
Vallahi bilemiyorum ki güçlü bir hayvan olduğu veyahut da pekmezden kaynaklı bir enerji kaynağı olduğu için mi acaba?
Yani yiyenlere pekmezin verdiği aşırı bir enerjiden dolayı mı?
Özellikle kış aylarında çok yapıldığını biliyorum ben.
Evet.
Büyüklerimden duyduğum. Kışın uzun gecelerde, soğuk gecelerde yapılıp yendiğini, o da pekmezin insana vermiş olduğu enerjiyle sanırım ısınma, işte üşümeyi engelleme gibi mi oluyordu acaba?
Yani bir doping etkisi gibi galiba.
Olabilir işte öyle. Tamam, ben bunu elimi daldıracağım artık buna.
Peki. Evet Neşe Hanım nasıl gidiyor?
Güzel, biraz da elimle yedirmeye çalışıyorum. Şimdi artık servis edebiliriz. Ekstra biz şeker koymayız buna. Sadece pekmezinden gelen bir tat olacak.
Kendi,
Yani pekmezin tadı hissedilecek bunda.
kendi şekeri var.
Aynen.
Evet, sıkmaya başladınız sanırım.
Evet. Ben böyle gördüm büyüklerimden. Şu şekilde dizilirdi. Ve içindeki yağ donunca böyle çok güzel yeniliyor.
Evet.
Şu şekil.
Ya bazı bölgelerde de bu, bu bir tereyağıyla aşırı bir şekilde e, kullanıyorlar sanırım. Böyle çok parlak bir hale getiriyorlar.
Evet, evet. Bizimki de şu an parlak ama e, şey ekstradan ortaya koyup kaşıkla servis edip ortaya tereyağı koyup daldırıyorlar. Ben görmedim öyle hiçbir benim yediklerim.
Büyük bizim büyüklerimiz öyle yapmazdı.
Ben görmedim.
Evet.
Hı hı, evet.
Bizim büyüklerimiz böyle yani sıkarlar ve
Sanırım her bölgenin kendine has bir şeyi var.
evet, evet, evet.
Yeme tarzı var. Öyle demek lazım.
Ha, bazıları cevizle falan değil mi katkı sağlıyor ya da e, başka kuru yemişlerden belki ilave yapıyorlardır.
Evet, evet. Aslında buna ceviz de konabilir veya süsleyip ikram ettiğinizde de. Şu an bu bile bayağı bir enerji dolu. Hem tereyağdan hem pekmezden gelen.
Ya bir de düşünün içerisinde fındık olsa, ceviz olsa baya baya bir
Yani aynen,
enerjiye dönüşür.
aynen. Dediğim gibi ben e, büyüklerimden gördüğümü yaptım. Ben bu şekilde gördüm onlardan.
Aslında kışın değil mi e, bu yörede, Bünyan yöresinde en çok yenen e, öküz helvası, telteli.
Hı hı. Evet. Evet, tel teli de çok güzel, evet.
Evet, telteli hele bir bazı e, etkinliklerle beraber yapılır yani değil mi? Boş yere yapılmaz o kış günlerinde.
Aynen. Eğlenceli olur.
Eğlenceli, eğlencesiyle beraber bir şenlik havasına dönüşür. Burada da ondan sonra e, gerçekten çok güzel görünüyor.
İşte e, burası karasal iklime sahip olduğu için aşırı soğuklar kış olduğu için e, büyüklerimiz ısınmak, enerji babında böyle güzel bir helva e, yapmışlar. Biz de onlardan öğrendik. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun.
Evet, şöyle bir gösterebilir misiniz? Evet, sizinle beraber görüntüyü alalım. Evet, evet. Peki, ellerinize sağlık. Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.